Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün arkadaşlar ekrandaki imlecinizi nasıl küçülteceğinizi göstereceğim. Evet, arkadaşlar ilk önce ben aşağıda indirme linkini veririm. Şu programı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir saniye. Şöyle yükseltmem lazım biraz. Tamam. Yapalım. Ondan sonra arkadaşlar şuradan denetim masasına giriyoruz. İşaretçiler. Bakın şuna göz atlıyoruz. Sonra burada bakın. Şöyle şu var arkadaşlar. Buna sağ tıklayıp kopyalıyoruz. Sonra masa üstüne yapıştırırım bunu. Ben buraya işimiz bitti. Bir alayım şunları bir daha. Bozuldu tabii bunlar. Şöyle alayım. Şimdi bunu açıyorsunuz. Zaten kuruluysa artık açıyoruz, açılır. Eğer bununla açılmadıysa arkadaşlar, kapat şunu. Eğer bununla açılmadıysa arkadaşlar sağ tıklayın. Birlikte aç. Başka bir uygulama seç. Bakın buradan bunu seçin. Sonra bunu işaretleyin. Tamam deyin arkadaşlar. Hep bununla açılacaktır artık. OK deyin buradan bakın. Böyle geliyor arkadaşlar. İlk önce normal küçültmeyi göstereceğim. Sonra mouse'u nasıl düzenleyebileceğinizi göstereceğim. İlk önce şöyle yapın arkadaşlar. Şunu kopyalayın. Ondan sonra şuna basın. Sonra buradan X16'yı seçin. Sonra OK. Bakın böyle oldu. Sonra şu X16'dakini şöyle kopyalayın. Sonra şuna basın. Sonra X32'ye gelin arkadaşlar. Sonra şunu silin. Sonra bunu yapıştırın buraya böyle. Ondan sonra buna sağ tıklayın. Save image. Masa üstünü seçin. Buradan istediğiniz ismi verin ben şimdi. İnşallah böyle yazılıyordur. Şimdi kaydet diyoruz bunu buraya. Buraya kaydetmeyecekler ama masa üstüne kaydedecek. Şimdi bir sallayayım ismini, fark etmez. Hemen kaydet diyelim. Bakın şu geldi arkadaşlar. Bu küçük imleç. Şimdi hemen bunu seçmek için denetim masasından fareye geliyoruz. İşaretçilere geliyoruz. Göz atlıyoruz tekrardan. Masaüstü. Sonra bakın şunu seçiyorsunuz. Aç. Uygula. Tamam. Bakın siz şu an fare imlecini görebiliyorsunuzdur. Hemen bakayım. Evet, şu an siz görüyorsunuz fare imlecini. Bakın. Bayağı bir küçülttük ama bu kadar küçük size şey geliyorsa ya da neye göre küçülttüğünüzü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim tekrardan. Şurada şu an ben de göremedim ha. Onu neye göre küçültüyorsunuz? Şimdi şunu bir kopyalayalım. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra Şimdi buradan arkadaşlar bu büyükse arkadaşlar mesela X16 yapın bunu tekrardan. Tamam mı? Sonra şunu kopyalayıp siliyoruz ya. Bu X16'ya ne kadar büyük bir tanesine yapıştırırsak arkadaşlar, mesela X256 yapıştırırsak görünmüyor. Bunu denedim. Çok küçük oluyor. Görünmüyor. X128'leri çok küçük. Yani X16'daki ne kadar büyük bir şeye yapıştırırsak o kadar küçük oluyor. Yani mesela X24 yapalım mesela. Çok da küçük olmaz. Bunları hiç ellemeyin arkadaşlar. Sonra OK diyorsunuz buradan. Bakın bu boyutta oldu. Görünür boyut olarak. Şimdi şunu kopyalayıp siliyorum. Mesela kanıtlamak için şöyle geleyim. X256 yapacağım bunu. Şimdi şunu şuraya yapıştırır bakın. Minnacık göründü gördüğünüz gibi. Hani bu gözükmüyor arkadaşlar. Bunu ben de denedim en küçüğüne. Hani fare imlecinizin gözükmemesini istiyorsanız bunu seçebilirsiniz ama benim tavsiyem X24 yapın arkadaşlar bunu. Bu X24 değil. 32 yaparsanız biraz küçük olur. X24 yaparsanız daha güzel olur. Şu an X arkadaşlar X32 şu an bendeki kadar. Yani benim imlecimi ne kadar görebilirsiniz videoda bilmiyorum. Video bilerek 1080p kaydediyorum. Hani biraz daha iyi gözüksün diye. Sonra işte bunu arkadaşlar tekrardan sağ tıklayıp save image. Göremedim şu an, ben de göremedim ha. Ben şunu şöyle ismini sallayayım bir şeylerle. Tamam, sonra kaydediyoruz. Şuradan denetim masası. Size de uzun yoldan göstereyim. Denetim masasına geliyorsunuz. Buradan fareye basıyorsunuz. Aynı yer açılıyor. Tamam. Şurada göz at diyoruz. Masaüstü. Şu bizim yaptığımız herhalde. Aynen bu. Şu an benimkinden daha kaliteli ama daha bulanık arkadaşlar. Bu bulanık olma olayı nasıl düzelteceğimizi tam bilmiyorum. Şimdi nasıl düzenleyeceğinizi göstereceğim. Ha. Biraz büyüteyim şu an. Tam öğretici şeyim çektiğim için tam git. Mesela arkadaşlar bunu siyah küçük de yapabilirsiniz. Onu yapmak için arkadaşlar mesela buna basıyorsunuz. Şöyle iki kere basıyorsunuz bunun üstüne. Sonra iniyorsunuz. Bakın burada bir sürü fare çeşitleri var. Bakın mesela şu siyahı yapmak istiyorsanız bunu mesela kopyalayıp masa üstüne atın. Ya da direkt buradan da açabilirsiniz. Bakın böyle aç deyip. Yani öyle de yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle yapayım. Okey diyorum. Tamam. Şimdi mesela rengini değiştirebilirsiniz. Onun için arkadaşlar bakın şurada büyüteç var. İlk şeyine buradayken arkadaşlar Hiç şey ellemeyin. Yani öyle. Hiç şuradaki boyutu ellemeyin arkadaşlar. Yoksa bulanık olabilir, kötü durabilir. İşte böyle olabilir, kötü de durabilir. O yüzden hiç ellemeyin. Şimdi şunu normalde bir kopyalıyoruz önce. Ben kopyalayamadım, bir tane yanlış. Basmışım, tamam. Şimdi mesela onun rengini değiştireceğim. Mesela şuradan renk ayarlayayım. Mesela bu renklerin hiçbirini sevmediyseniz nereden de özel renk vardı burada da. Buradan özel olarak renk ayarlayabilirsiniz. Mesela ben şimdi videoda uzun sürmemesini istediğim için mesela kırmızı diyorum. İstiyorum, atıyorum. Şimdi şuradan P'ye basıyoruz. Kalem oldu ama böyle olacaktır sizde. Şimdi şuradan P'ye basmak yerine buradan da seçebilirsiniz. Mesela burada şöyle fışkırtan şey var. Mesela bunu direkt böyle boyayabiliyorsunuz içine. Ama şu köşeler için güzel olmuyor çünkü şunları taşıyor. Hani sadece ortalarını yapabilirsiniz bununla. Ne var mesela fırça nasıl? Bu üçlü üçlü boyuyor. Bu yine daha kullanışlı öbüründen abi. Yani en iyisi böyle P'ye basarak daha hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi buradan da büyütebilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Buraya büyüteç yazın buraya. Ondan sonra Windows artıya basın. Windows artıya bastığınız zaman da yakınlaşıyor arkadaşlar. Bakın büyüteci zaten bilmeyeniniz yoktur. Bütün Windows'larda vardır arkadaşlar büyüteç. Büyüteci de ayarlamak istiyorsanız dur. Şöyle animasyonları göster giriyorsunuz buraya. Aa. Windows'ta animasyonları göstere giriyorsunuz. Buradan büyütece geliyorsunuz. Bakın. Şurada %100 varsayılan diyor. Sonra renkleri ters çeviriyorsa şunu kapatın arkadaşlar. Şunları böyle ayarlayın. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Şunları açmanız daha kötü olur aslında. Açmayın bunları. Tam ekran yapıyorsunuz bunu. Ama yani bu şekilde ayarlayabilirsiniz onu da. Yani böyle boyuyorsunuz arkadaşlar bunu böyle. Şimdi ben videoda şöyle bir üstten körü boyayayım böyle bunları. Zaten pek uzun detaylı boyamayacağım ben. Video dışında falan da biraz da kurcalamıştım bunu arkadaşlar. Baktım böyle biraz. Yani çok detaylı yaparsanız arkadaşlar daha güzel duruyor. Ama arkadaşlar ben video amacı, video çektiğim için çok şey yapmayacağım. Detaylı yapmayacağım. Böyle istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Ha. Mesela şey de yapabiliyorsunuz. Şimdi bunları bir geri çiz. CTRL Z yaparak geri çekiyorsunuz. Böyle Windows eksileri geri uzaklaşıyorsunuz. Şunu bir kapatayım ben. Mesela şey de yapabilirsiniz. Yazı. Onun için ekran imlecinizin büyük olması lazım. Onu nasıl yapabilirsiniz?
Çıkıyoruz mesela. Okey diyelim. Şöyle çıkalım. Şimdi şuradan tekrardan denetim masasından fareye girelim. Ben direkt kısa yol koymayı göstereceğim şimdi. Böyle denetim masası diyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Şöyle sonra arkadaşlar şunu sağ klikle şöyle yapıyorsunuz. Burada kısa yol oluştura basıyorsunuz. Bakın, fare kısa yol diye geliyor. Ben yaptığım için sileceğim bunu. Fareye bastığınız zaman direkt burası açılıyor arkadaşlar. Şimdi burada çok büyük sistem düzeni diyor. Buna basmanıza gerek yok. Dur, beynim yandı bir saniye. Basın. Hı. Şuna aç deyin şöyle direkt. Masa üstüne hiç atmayacağım bunu. Bakın bu daha büyük geldi gördüğünüz gibi. Bunu bir x256 yaparsak bulanık görünecek. X16 yaparsak da çok küçük görünecek. Ay ay, silmek istemiyorum. Bunu ellemeyin. X128'de kalsın. Bir de bozuldu. Bir saniye. Bu yüzden kopyalamak önemli. Ben de kopyada... Ha, ama öbürü kalmış kopyada. Tamam, buna bastığınız zaman geri geliyor. Mesela şöyle T'ye basın. Mesela ben kanalın adını yazacağım mesela. Arda Özcan. Bunları da merak ettim ama. Mesela color var, renk. Olaya bakın. Ha, bu böyle geldi. O zaman şey yapın. Şunu ben bir sileyim. Şuraya arkadaşlar dur. Bunu yapıştırdım ben. Şöyle mesela. Bunu böyle koyuyorsunuz. Tekrardan T'ye. Mesela şunu da şöyle. Okey diyorsunuz. Şöyle. Niye olmadı? Öbürü kalıyordu ben video dışında yaptım ben. Ah, tamam. Alttaki şeyin kapalı olması gerekiyor. Official. Yani niye bu böyle oluyor ya? Video dışında yaparken hiç olmadı böyle. Şimdi oldu. Allah, yazıyı bozduk. Tamamen alayım ben şu yazıyı. Bunu yaparsam şunu. Biraz şey istiyor böyle, sabır istiyor böyle şeyler. Tamam.
Arkadaşlar yani böyle yazı da koyabiliyorsunuz ama yani ekran mouse'unda güzel durmuyor. Hani görünmüyor. Böyle siyah görünüyor arkadaşlar. Çünkü o da küçük olduğundan dolayı. Ama ne olmuş buna böyle? Aa, bu değişik. Niye böyle değişik? Bastım P'ye. Allah, ben bu mouse'u bir kaydedeyim bakayım dur. Tamam. Geri çek şunu. Şunu ben bir T diyeyim bakayım. Normalden bir farkı var mı? Yoksa burada mı bir garip görünüyor böyle? Şuraya kaydetmeyeyim. Burada kaydedemezsiniz zaten. Buraya kaydedelim. Masaüstü. Fareye geleyim ben tekrardan şuradan. Masaüstü. Abi. Normalden bir farkı var. Yanları yok galiba. Aynen, yanları çok ince arkadaşlar. Tek farkı bu. Bu mesela şöyle küçüğü olsa çok güzel durur aslında, biliyor musunuz? Bunları nasıl yapsak, neyden yapsak? Şöyle bir hani şu şekilde yapabilirsiniz. Hani normali nerede normali? Mesela bu kalın, şunların yanındakini bir tanesini silsek öbürü gibi olacak. Şimdi vakit kaybetmek istemiyorum onlarla. Arkadaşlar bu şekilde küçültebilirsiniz. Mesela ekran farenizi yok edebilirsiniz. Mesela yani boyayarak da mesela göstereyim. Neredeydi o? Şundan mesela. Ha. Mesela kanalın adını yazayım mesela buraya. Düzgün yazamasam da. Yani sığmadı bile ama. Yazayım ben. Evet arkadaşlar, yazdım gördüğünüz gibi mesela. <laughs> Yani düzgün yazamasam da yazdım. Mesela bunu şöyle S diyorsunuz. Bakın böyle bir şey ben de ilk defa deneyeceğim. Şöyle yapalım. İşaretçi göz at. Bu değil, şuradan. Aha böyle yazı <laughs> oluyor gördüğünüz gibi. Yazı da yapabiliyorsunuz yani ekran mouse'unuzu. Bayağı detaylı bir program arkadaşlar. Ben size indirme linkini de veririm bunun. Reklamsız bir şekilde. Mesela yok etmedi şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela buraya hiçbir şey yazmıyorsunuz böyle. Benim şu an kopyamda ne var abi? Şey yok, tamam. Save image. Böyle bunu seçtiğiniz zaman ekran mouse'unuz görünmeyecek. Ben en aşağı indim. Ben masa üstüne kaydediyorum. Bakın. Görünmüyor gördüğünüz gibi ekran mouse'u. Hani videoda şu an gözüküyor mu bu mouse değişimleri bilmiyorum ama arkadaşlar. Hani mouse değişiyor. Videoda gözükmüyor ama galiba onlar. Yani şuradan şunu seçeyim ben yine. Allah. Şu an görünmüyor ama ekran mouse'u mesela. Yani şu klavyeyle yapacağım, göremedim.
Ha tamam. Şu an böyle oldu. Neyse arkadaşlar. Hani görünmüyor olabilir videoda. Hayır diyeyim buna. Okey. Çık artık. Göremedim mi? Hani ekrandaki mouse'un değişimleri görünmüyor olabilir arkadaşlar videoda ama değişiyor. Siz de indirip bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.